Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde gölge konusuyla ilgili değişik sorular çözeceğiz. Birinci sorudan başlıyoruz. Aşağıdaki görselde en yakındaki ağaçlar net görünürken daha uzaktaki ağaçlar bulanıklaşıyor ve biraz daha ileridekiler ise sisten dolayı pek görünmüyor. Buna göre bu durum ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Birinci yargı ne diyor bakın. Işığın madde ile etkileşimi sonucu bir kısmı soğurulur. Işıkla madde karşılaştığı zaman 3 durum olacağını söylemiştik. Ya madde tarafından ışık soğurulur, ya yansıtılır ya da geçirilir. Yani 3 ihtimal var. Işığı tamamına yakını geçiren maddelere biz saydam maddeler, ışığın bir kısmını geçirip bir kısmını soğuran veya geri yansıtan maddelere ise yarı saydam maddeler demiştik. Işığı tamamen geçirmeyen maddelere ise saydam olmayan maddeler, yani onun diğer adı ise opak maddeler olarak ifade etmiştik. Bakın burada şu yakın, yani bu görüntünün çekilmesi sırasında diyelim ki bir fotoğraf çeken bir insan olsun. Bu fotoğraf çekene en yakın olan şu ağaçtaki ağaçlar daha net gözükürken biraz uzaklaştığı zaman bakın netlik bozuluyor. Şuradakiler ise tamamen neredeyse görünmez hale geliyor. İşte bunun nedenlerinden bir tanesi arkadaşlar ışığın madde ile etkileşmesi sonucu soğurulma olayıdır. Sis dediğimiz olay nedir? İşte havadaki su buharıdır ya. Su damlacıkları, su zerrecikleridir. O ışığı ağaca çarpıp yansıdıktan sonra bizim gözümüze ışık geldiği zaman biz görme olayını ancak sağlayabiliyoruz. Şimdi demek ki bize yeterli ışık gelmiyor en arkadaki ağaçlardan. Neden? Sisten dolayı. Sis ne yapıyor? Sis ışığı soğuruyor arkadaşlar. İşte o bulutlar mesela, bulut da bir sistir. Bulut ne yapıyor? Işığın büyük bir kısmını soğuruyor. Buluttan geçen ışık miktarı oldukça azalıyor. Dolayısıyla birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. Cisimlerden çıkan ışınların göze ulaşma miktarı cismin görünme netliğini etkiler. Olay bu zaten. Mesela buzlu camın arkasında bir insan var. Net olarak göremiyorsun. Bir bulantı, yani insan olduğu da belli. Biraz karartı, biraz gölge gibi görülüyor. Neden o şekilde bulanık görülüyor da bir pencere camının arkasındaki insan daha net olarak görülüyor? İşte buradaki olay arkadaşlar, o insandan çıkan ve gözlemciye gelen ışığın gelme miktarıdır. Buzlu cam ışığın birçoğunu soğurduğu ya da yansıttığı için yeterli miktarda gözlemciye ışık gelmediği için biz onu net olarak göremiyoruz. Ama pencere camının arkasındaki bir insanı net olarak görmemiz yeterli ışığın gelmesinden dolayı bu ikinci yargıda doğru. Üçe bakıyoruz. Saydam ya da yarı saydam maddelerin kalınlığı arttıkça saydamlık özelliği azalır. Bakın bu sis. Mesela yakındaki ağaçları biz niye daha net olarak görüyoruz? Çünkü o ağaçla bizim aramızdaki bakın o sis miktarı daha az. Uzaktaki bir ağaçla bizim aramızdaki sis miktarı nedir? Daha fazla. İşte o sis miktarı daha fazla olduğu zaman daha fazla ışık soğuruluyor ve saydam olan maddeler bile yarı saydam ya da opak hale gelebiliyor. Şimdi ince bir pencere camı düşünün. Bu camın giderek kalınlaştığını, kalınlaştığını, iyice kalınlaştığını, 1-2 metre kalınlıkta olduğunu düşünün. Onun öbür tarafındaki ışık bize gelinceye kadar arkadaşlar oldukça soğurulacak. Bakın saydam olan bir cam yarı saydam hale geçebilecek. Hatta çok daha fazla olduğu zaman opak hale de geçebilecek. Mesela suyu düşünün arkadaşlar. Deniz suyu. Deniz suyu miktarı az olduğu zaman rahatlıkla ışık dibe kadar inebiliyor. Ama derinleştikçe dip kısma inen ışık miktarı, güneş ışığı miktarının azaldığını görürsünüz. Sebep işte ne kadar kalınlaşırsa o saydam madde, mesela su, o kadar ışığı soğuruyor ve geçen miktar azaldığı için opak hale gelebiliyor. Saydamlık özelliği azalabiliyor. Bu üçüncü yargıda doğru. Buna göre cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. İkinci soru. Bir hipotez verilmiş. Bakın ışık doğrusal yolla yayılır. Hipotez bu. Semra öğretmenin söylediği yukarıdaki hipotezin doğruluğunu aşağıdaki düzeneklerden hangisini kurarak arkadaşlarına kanıtlayabilir? Neyi kanıtlamak istiyor? Işığın doğrusal olarak yayıldığını ispat etmek istiyor. İşte bunun için arkadaşlar kartonlar almış. Kartonların ortalarından delikler açmış. Bu deliklerden gözlemcinin gözüne ışık gelip gelmemesi durumunu bakın şöyle bir deneysel olarak görecek. Birinci şekle baktığımız zaman arkadaşlar ortadaki kartonun biraz yukarı kaydırılması durumunda bakın bu gözlemciye ne olacak? Işık gelmeyecek. Neden gelmeyecek? Çünkü şu delikten geçen ışık bakın buradaki kartona çarpacak ve bu gözlemcinin gözüne gelmeyecek. Ne zaman gözlemcinin gözüne gelebilir? Bakın şu C şıkkında olduğu gibi ışık şu delikten geçti. Devam bu delikten de geçti. Aynı hizada olduğu zaman bakın o zaman ne oldu? Gözlemcinin gözüne gelebildi. İşte bu neyle mümkün? Işığın doğrusal olarak yayılması durumunda bu deliklerin düzlemleri de aynı çizgi üzerinde olduğu zaman arkadaşlar ancak bu gerçekleşebiliyor. İşte şu C şıkkındaki düzeneyi kurarak ışığın doğrusal yolla yayıldığı hipotezini ispat edebilir. Diğerlerine baktığınız zaman zaten gözlemciye bu şekilde ışık gelmeyecek. Şu D şıkkında ışık gözlemciye gelir. Ama arkadaşlar tek delik olduğu için onu ispat edemez yani. En azından iki tane böyle C şıkkındaki gibi delik olacak ya da A şıkkındaki gibi 3 tane olup her delik aynı çizgi hizasına geldiği zaman olabilir. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Üçüncü soru. Karanlık bir ortamda noktasal K1, K2 ışık kaynakları ve opak bir küre beyaz perdenin önüne şekildeki gibi konulmuştur. Neden karanlık bir ortam deniliyor? Çünkü bu deneylerin yapılabilmesi için, bunların net anlaşılabilmesi için arkadaşlar bu bize verilen ışık kaynaklarının dışında başka bir kaynak olmaması lazım. O zaman ben anlayamam ki. Perde üzerinde gölge oluşmayabilir. Sadece iki kaynak, bir de güneşli bir hava düşünün. Ne olacak? Net olarak olmayabilecek yani. Bundan dolayı deney yapılırken ortamı karartıyoruz. Sadece mesela diyelim ki burada olduğu gibi noktasal iki ışık kaynağı alıyoruz. Perdenin yeri belli olmadığına göre perdede oluşan gölgenin şekli 1, 2, 3'te verilenlerden hangileri olabilir diye soruluyor. Bakın şuradan çizdiğimiz ışınlar şöyle gidecek. Buradan gelen ışınlar da bu şekilde gidecek. Bir de diğer taraflarına çizeyim. Bakın şu şekilde çizdik. Buradakini ise şu şekilde çizdik. Arkadaşlar burada işte yine daha önce yaptığımız gibi şurada karanlık bir huni kısmı olacak. Yani bu kısım iki kaynaktan da ışık alamayacak. Eğer ben perdeyi buraya koyarsam şu orta kısım ne olacak? Şöyle bakın gölgeyle bunun şöyle gölgesi çakıştığı zaman şu birinci şekilde olduğu gibi tam Venn şemasının şu kesişim kümesi dediğimiz kısım arkadaşlar iki kaynaktan da ışık alamadığı için tam gölge olacak.
Diğerleri ise yarı gölge olacak diğer kısımlar. Perdeyi ben tam şu O noktasına koyduğum zaman, bakın O noktasından geçiyorsa perde, iki tane gölge ne olacak? Yarı gölge şöyle çakışık vaziyette olacak, bu ikinci şekilde olduğu gibi. Perdeyi biraz daha ileri koyayım. Bakın ileri koyduğumuz zaman arkadaşlar şu yarı gölgeyle şu yarı gölge oluşacak. Araları ne oldu? Bakın açıldı. Kim gibi? Üçüncü şekilde olduğu gibi açıldı. İşte burada perdenin yeri başlangıçta belli değil diyor. Hangileri olabilir diyor. Perdeyi birinci şekilde olan yere koyduğum zaman bir şekli, ikiye koyduğum zaman şu ikinci şekil, 3'e 3 konumuna getirdiğim zaman ise şu üçüncü şekiller perde üzerinde gözlenecek arkadaşlar. Buna göre doğru cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. Dördüncü soru. Karanlık bir ortamda noktasal 3 ışık kaynağı ve top kullanılarak perde üzerinde şekildeki gibi gölge oluşturuluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Bakın noktasal 3 tane ışık kaynağı kullanılıyormuş. Zaten gördüğünüz gibi 3 farklı koyulukta da perde üzerinde gölge oluşmuş. Bakın bir tanesi tam gölge, diğerleri gölgeler açılmış. Şu tam gölge 3 kaynaktan da demek ki ışık alamamış. Biraz daha açık olan şu ikinci gölge ise kaynağın ikisinden ışık almış, birinden ışık alamamış. Onun biraz daha açık tonlu olanı ise iki kaynaktan ışık almış, bir tanesinden ışık alamamış. Olay bunu gösteriyor. Bu nasıl olabilir? Şöyle çizelim bakın. Şurada bir perde olduğunu düşünelim. Şuraya bir tane küre şeklinde bir top alıyoruz. Şuraya ışık kaynağının bir tanesini koyalım. Bakın buradan ışık geldiği zaman arkadaşlar şu şekilde bir gölge oluşacak. Bu kaynağın bir tanesini biraz daha geri alalım. Buradan gelen ışın ne olacak? Şu şekilde olacak. Şöyle bir şekil olacak. Üçüncü kaynağı ise daha da geri alalım. Buradan gelen ışın ise daha eğik geleceği için arkadaşlar şu şekilde en içteki tam gölge olacak. Evet, şu üstteki çizgi ise ortak. Bakın yukarıdaki gölge şekillerinin olabilmesi için arkadaşlar şu K1, K2 ve K3 ışık kaynakları bu şekilde ancak olabilmeli. Eğer şu top ortada olsaydı zaten şu üçünüyle aynı hizada, merkezleri aynı hizada olsaydı o zaman iç içe daireler şeklinde olacaktı. Işık kaynaklarının üçü de aynı yatay çizgi üzerindedir. Bir defa bu nedir? Doğru. Işık kaynaklarının üçü ve topun merkezi aynı yatay çizgi üzerinde. Bakın ikinci durumda ne olacaktı? Şöyle 3 3 iç içe 3 tane en içteki bakın böyle olacak. Yani merkezleri çakışık olacaktı. Böyle ortadaki tam gölge yukarı sınıra kaymış olamayacaktı. Dolayısıyla ikinci yargı yanlış. 3'e bakıyoruz. Işık kaynaklarının biri top ile perde arasında. Hayır, top ile perde arasında olsaydı 3 tane farklı gölge oluşmayacaktı. Ancak 2 tane oluşabilirdi. Bu da yanlış. Buna göre doğru cevap yalnız bir A seçeneğidir. Beşinci soru. Karanlık ortamda yarıçapları R1, R2 olan L ve M topları ve noktasal K ışık kaynağı X, Y perdeleri önüne şekildeki gibi konulmuştur. R2 büyük R1 olduğuna göre perde üzerindeki gölgeler 1, 2, 3 şekillerinden hangileri gibi olabilir diye soruluyor. Bakın alttaki küresel cismin yarıçapı daha büyük olduğu zaten burada verilmiş. R2 büyük R1. Eğer perde arkadaşlar tam şurada olsaydı, yani tek bir perde olsaydı tabii ki ne olacaktı? Şu ikinci şekildeki gibi bir gölge oluşacak idi. Kesin yani.
Tek bir gölgenin şekli olacaktı. O da 2'deki gibi. Şu tam ortadan geçen çizgi üst kısım, çizginin kesikli çizginin üst kısmına perdenin bir kısmı bakın uzaklaştırılmış. Şuradan ışın çizdiğim zaman şurada bir ne olacak? Gölge olacak. Tabii bu tam gölge. Niye tam gölge? Burada yarı gölge oluşmaz mı? Oluşmaz. Çünkü tek bir noktasal ışık kaynağı var. Bakın şuradan çizdiğim ışın ise şu şekilde burada bir tam gölge oluşturacak. Şimdi burada arkadaşlar yorumlamamıza dikkat ediyoruz. Burada X perdesi daha uzakta olduğu için mesela şurada olsaydı dedik buranın gölgenin şekli ne olacaktı? Kesinlikle daha küçük olacaktı Y'dekine göre. Ama şimdi uzaklaştığı zaman biraz büyüdü. Bu büyüdü ama eşit hale mi geldi? Mesela gelemez mi? Gelebilir. Hatta büyüdü. Bu perdenin uzaklığını bilemiyoruz. Burada biz benzer üçgenlerden falan bir hesap kitap işi de yapmıyoruz. Öyle bir uzaklık durumu da bize verilmemiş. İhtimallere bakacağız yani. Mesela daha büyük olamaz mı Y'dekinden? Olabilir. İhtimal. Daha küçük kalamaz mı? Biraz büyümesine rağmen kalabilir arkadaşlar. İşte buradaki 3 ihtimalde olabilir. Bakın tekrar ediyorum. Eğer tek perde olsaydı kesinlikle şu iki nolu şekil gibi olacaktı. Başka bir alternatif olmayacaktı. Ama bu durumda 3 ihtimalde olabilir. Doğru cevap E seçeneğidir. Altıncı soru. Karanlık ortamda noktasal X, Y ışık kaynakları ve ortasından dairesel delik bulunan engel perdenin önüne şekildeki gibi konulmuştur. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Hemen çizelim arkadaşlar. Bakın X kaynağından çıkan ışınlar bu deliğin iki ucundan böyle sınırlarından ışınlar gönderiyorum. Bir de buradan bakın köşelerden köşelerden bu şekilde gönderdik. Dikkat ederseniz X kaynağından gelen ışınlar şu şekilde ortamı aydınlatacak. Yani perdenin bu kadar kısmının aydınlanmasına neden olacak. Benzer durumu bakın Y kaynağı için yaptığım zaman burada gelen ışınlar bu şekilde gidecek. Diğer köşeye çizdiğim ışınlar iki kare köşesi, iki kare köşesi, iki kare köşesi şeklinde gidip burada perdeye çarpacak. Bu nereleri aydınlatıyor? Bunun aydınlattığı kısım ise arkadaşlar bakın şöyle çiziyoruz şuradan. Fosforlu kalemle çiziyorum. Evet, bu şekilde olacak arkadaşlar. Buna göre yorumlarımızı yapalım. Birinci yargı ne diyor? K ve M noktaları yarı gölge içindedir. K noktası bakın dikkat edin sadece Y kaynağından ışık alıyor. M ise sadece X kaynağından ışık alıyor. Birinden ışık alan diğerinden ışık alamıyorsa yarı gölge içerisindedir demiştik. Bu tamam. L noktası iki kaynaktan da ışık almaktadır. Bakıyoruz. L noktası her ikisinin de aydınlattığı bölgenin içerisinde olduğu için bu da doğru. İkisinden de ışık alıyor. Yani L tamamen aydınlık bölge içerisinde olacak. N noktası tam gölge içindedir diyor. N noktası dikkat ederseniz her iki ışık kaynağından da ışık alamadığı için burası karanlık olacak. Karanlık dediğimiz yer tam gölge içerisinde olmuş oluyor arkadaşlar. Bu da doğru. Buna göre doğru cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir.
Yedinci soru. Opak bir kürenin eşit iki parçası şekildeki gibi birbirine perçinlenerek bir cisim oluşturulmuştur. Karanlık ortamda bu cisim noktasal ışık kaynağı ile beyaz bir perdenin önüne konulursa perde üzerinde 1-2-3 şekillerin gölgelerinden hangilerine benzer bir gölge oluşabilir diye soruluyor. Arkadaşlar bakın bunlar perçinlenmiş. Yani siz bunu biraz böyle K'yı biraz yamultup öbürünü biraz şeklini değiştirme imkanınız yok. Sadece ışık kaynağının açısını değiştirebilirsiniz. Işık kaynağını sabit tutup onu komple böyle döndürebilirsiniz. Değişik şekillerde kaynağın önüne ya da perdenin önüne koyabilirsiniz. Mesela ben tam bu taraftan ışık kaynağıyla aydınlattığım zaman karşı tarafta da perde olsun. Öyle bir durumda şu birinci şekilde bir gölge oluşacak. Pekala ışık kaynağını mesela bu taraftan alsak, yani şuraya bir ışık kaynağı koysam, bu taraftan ışık şu şekilde göndersek engel üzerine kesiti görülüyor bunların. Tam çap doğrultusunda olduğu için bunun arka tarafından yuvarlak bir gölge oluşacak. Yani şu ikinci şekilde olduğu gibi üst tarafında ise bunun tam kesiti, yani yarım daire şeklinde ikinci şekilde olduğu gibi bir gölgeyi elde ediyoruz. Bakın bunun ikisi gayet anlaşılır, rahat bir şekilde. Işık kaynağının açısını değiştirerek acaba şu üçüncü şekil elde edilebilir mi? Edilebilir. Şurada olsun. Şuradan bir ışık kaynağı olduğu zaman bu şekilde gittiğinde bakın üsttekinin bir kısmıyla yani şu bölgede bir çakışma olacak. Yani birinin gölgesi diğerinin gölgesiyle üst üste binecek, bir çakışma meydana gelecek. Burada da bu şekilde bir durum elde edilecek. Ayrıca bakın şunu da size belirteyim. Küresel cismin tam merkezinden geçecek şekilde bakın şurada bir ışık kaynağı varsa K ışık kaynağı, şuraya da perde koyduğum zaman burada oluşan gölgenin şekli tam bir daire olacaktır. Tam bir daire. Ama ben bu kaynağı biraz yukarı kaydırdığım zaman bu gölge aşağı kayacak. Bunun daireselliği biraz bozulacak. Yani biraz elips şekline gelebilecek. Eğer şıklarda arkadaşlar hem tam daire hem de biraz elips şeklinde verilmişse, ki üniversite sınavında böyle bir duruma girmediler şimdiye kadar. Yani öğrenciyi öyle yanıltma şeyine girmediler. Genelde işte daireye benziyor şeklinde o elipslik ihtimalini dikkate almadılar, öyle diyelim. Ancak ikisi de varsa siz tabii ki o elips olanını yukarı kaydırdığında ışık kaynağını gölge de aşağı kaydığı zaman elips şekline dönüşecek. O zaman hem daire var hem de elips varsa şıklarda siz elips olanını tercih etmeniz gerekiyor. Ama elips yoksa bunun doğru cevabı yokmuş gibi sakın düşünmeyin. Yaklaşık yuvarlak işte öyle bir şekil benzetiliyor. Bu da aklınızda olsun. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir. 8. soru. Aynı yatay düzlemdeki KLM cisimleri aynı anda serbest bırakılırken G noktasında bulunan gözlemci engelin aralığından bakıyor. Gözlemcinin cisimleri görme sırası ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruluyor. Arkadaşlar görme olayının nasıl gerçekleştiğini anlatmıştık. Cisimden ışın yansıyacak, gözümüze gelecek ve biz o cismi görebileceğiz. Bunun ışığın bazen tersinden çizebiliyoruz. Bakın onu da belirtelim. Mesela şu gözlemciden çizmek daha rahat olur. Şuraya geldi bakın. İki kare köşesi, şuradaki iki kare köşesi ve şuradaki iki kare köşesinden geçecek. Bu şekilde şuradan da zaten çizdiğim zaman alt sınırdan bu şekilde ışın gidecek. Şu arayı Aradan geçerken görüyor bakın gözlemci. Bu alanın dışındayken bu cisimleri artık göremeyecek. Tabii ki bunlar serbest düşmeye bırakılmış. Aynı anda aynı şekilde yol alacak eşit miktarda. Mesela K cismi buraya geldiğinde arkadaşlar L cismi buraya gelecek. M cismi de buraya gelecek. Yani bunlar aynı anda aynı hizadan geçecekler. Bakın L cismi tam böyle görme sınırına girdiği an K cismi hala görme sınırının dışında. M ise ondan daha önce görüş alanının, görme alanının içerisine girmiş. Dolayısıyla önce kimi görecek? M'yi görecek. En son K'yi görecek. Bakıyoruz M cismini ilk önce, K cismini en sonra görür. D seçeneğinde verilmiş. Doğru cevap D seçeneğidir. Dokuzuncu soru. Karanlık ortamda iki cisim ve noktasal ışık kaynağı kullanılarak perde üzerinde şekildeki gölge elde ediliyor. Noktalı çizgilerden oluşan bölmeler özdeş ve kare şeklinde olduğuna göre kullanılan iki cisim şeklinde tanımlanan cisimlerden hangileri olabilir diye soruluyor. Bu değişik ve enteresan bir soru arkadaşlar. Bu soruyu yapamadıysanız üzülmeyin çünkü gerçekten püf noktalı bir soru. Birinci yargıya bakıyoruz. Boyutları aynı olan ince yarım daire şeklindeki kartonlar. İki tane karton varsa daire şeklinde ben onların şu özellikle şu kısmını tam çakıştıracak şekilde bu şekli elde ederim. Beri taraftan noktasal ışık kaynağıyla aydınlattığımda perde üzerinde bu şekilde bir gölge elde edebilirim arkadaşlar. Birincisi doğru. İkiye bakıyoruz. Boyutları aynı olan yarım küre şeklindeki opak cisimler. Ha, iki tane yarım küre düşünün şimdi siz. Bunların yine aynen şu işaretli kısmı, yani şu kısma çakıştırdığınızı düşünün. Biri ön tarafta, biri arka tarafta. Tam perdenin arkasında bu gölgeyi elde edebilir misiniz? Elde edemezsiniz. Neden? Bakın kartonda elde ediyorduk çünkü ince kartonlar diyor. Bunlar üst üste yapıştığı an genişlik olarak bir fazla bir değer elde edilmiyor. Ama küresel cisimler olduğu zaman biri ön tarafta olacak, diğeri arka tarafta olacak. Yani biri ışık kaynağına daha yakın, diğeri ışık kaynağından biraz daha uzakta olduğu için bunların bu kesişen kısımların alanı, bakın burada özellikle belirtilmiş noktalı çizgilerle oluşan bölmeler özdeş ve kare şeklinde. İşte tam böyle yarım daire, eşit yarım daire şeklinde gölgesi olamayacak bu küresel yarım küre şeklindeki cisimlerin. Arka taraftakininki biraz daha küçük olacağı için burada bir çıkıntı meydana gelecek. Alanlar eşit olmayacak yani. Hatta beri taraftakinin bakın şu çeyrek parçasıyla arka taraftakinin şu çeyrek parçasının alanları yine eşit olmayacağı için tam bu kesikli kare bölmenin içerisine tam oturmayacak. Biri arkadaki daha küçük olacak. Bu sorunun püf noktası bu zaten. Bu ikinci yargı yanlış. Bu olamaz yani. Üçe bakıyoruz. Yarıçapları eşit ince yarım daire şeklinde karton ve yarım küre şeklindeki opak cisim. Yani bu sefer küre ile kartonu kıyaslamışız. Dolayısıyla kartonun bir derinlik olarak bir genişliği olmadığı için arkadaşlar ince diyor zaten. Burada da birinci yargıda olduğu gibi burada da olabilir. Dolayısıyla doğru cevap 1 ve 3 D seçeneğidir.
10. ve son soru. Karanlık bir ortamda saydam olmayan kare levha ve K noktasal ışık kaynağı beyaz bir perdenin önüne şekildeki gibi konulmuştur. Perdeye paralel olan kare levha O noktasından geçen dik eksen etrafında yeterli bir hız ile döndürülürse perdede oluşan gölgenin şekli aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Kare şeklinde bir levha O noktasından geçen eksen etrafında döndürülüyor. Şöyle diyelim, bakın bir tane kare levha alayım. Tam O noktasından geçen eksen etrafında döndüğü zaman, şimdi şu noktayla şu orta noktaları dikkate aldık. Buraları birleştirdiğim zaman bu kısımdan bakın perde üzerine hiç ışık düşmeyecek. Evet, şöyle karenin içerisine tam bir daire oturtturun. O şekilde düşünün. Köşelerden geçecek şekilde bir daire çizdiğim zaman şöyle bir durum oluşacak. Ha, bu içteki daire ile bakın şu köşelerden geçen yeterli bir hızla döndürüldüğünde diyor. Köşelerden geçen şu kısımlar bazen bakın dönerken perde üzerinde bazen ışık alacak, bazen alamayacak. Ya da kısmen ışık alacak, kısmen almayacak. Onun için bu kısımlar ise yarı gölge olacak. Buna benzer bir durum hangisinde olacak? D şıkkında olabilecek. Bakın diğerlerinin olması mümkün değil. İçeride tam gölge, dışarıda ise yarı gölge. O köşelerin geçmesinden dolayı. Yani bu da ince bir soru. Bakın püf noktasına dikkat edin. Şurada çizdiğim durumdan daha net bir şekilde anlaşılıyor. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Evet sevgili gençler, bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şimdi hemen ödev vakti diyoruz ve ödevimizi veriyoruz. Takip ettiğimiz kitabına 278. sayfasını açtığımızda gölge ile ilgili testleri görürüz. Burada 3. ve 4. testler tamamen gölge olayı ile ilgili o testleri çözüyorsunuz. Çözemediklerinizi kare kodu okutup çözümleri yine benden dinliyorsunuz. Pekiştirmeniz gerekiyor. Mutlaka konu anlatımı artı burada benim çözdüğüm sorular. Bakın konu anlatımının içerisinde de 5 tane örnek çözdük. 10 tane de burada 15 tane. Şimdi 2 tane de test çözdüğünüz zaman 30 küsür soru yapıyor. Bu sizi belli bir seviyeye getirecektir gölgeyle ilgili konuda. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Bundan sonraki dersimizde ise düzlem aynalara, yani yansıma ve düzlem aynalara geçiyoruz.